Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Çarşamba günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Tek bir altılı ganyan bizleri bekliyor. Bununla ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere maksimum derecede katkı sağlamaya çalışacağım ki bildiğiniz üzere Çarşamba İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemiz olan gifkoanaliz.com'da aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Alt taraftan beğeni butonuna basıp yorumlarınızla beraber bana destek olabilirsiniz ki gerçekten herkese desteklerinin ötürü çok çok teşekkür ederim. En son yayınladığımız pazar İzmir yorumları 9000 civarında izlenmeyle beraber 1000 kusur beğeniyle ciddi anlamda iyi seviyelere ulaştı. Geçen haftada yayınladığımız videoda da beraber gerçekten rakam olarak çok iyi yerlere gidiyoruz ve bunlar sizin desteklerinizle beraber oluyor. Tekrardan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Bunun haricinde bizi Twitter gibi, Instagram gibi ve Facebook gibi sayfadan takip ederek buradaki paylaşımlarımızı görebilirsiniz ki dün mesela Antalya ile ilgili paylaştığımız dikkat listesi tam olarak başarı sağladı ve birçok kişi de buradan bu paylaşımı görerek değerlendirme fırsatı buldu. O yüzden de bunları görebilmek adına bizi mutlaka sosyal medya hesaplarımızdan takip edin derim. Onun haricinde bir duyuru daha yapıp yorumlara başlayacağım. Normalde tamamen kendi kanalımda yorum yapan ve YouTube'daki yayınlarımızla beraber sitemde yorum paylaşan biriyim. Hem çok fazla talep gelmesi üzerine hem de yaptığımız konuşmaya nazaran bundan sonra en azından yarın için bir başlama. Perşembe İzmir yorumlarım için çarşamba gecesinde Padok TV kanalında olacağım. Bizim için de bir ilk olacak. Katılım bekliyorum. Zaten ciddi anlamda iyi sayılara ulaşacağımıza inanıyorum ve umarım orada da güzel bir şekilde düşüncelerimizi ve aklımızdakileri paylaşabiliriz. Yani çarşamba akşamı 23.30'da Padok TV'de İzmir yorumlarını değerlendirmiş olacağım. İsteyen herkesi bekliyorum. O zaman bugüne gelelim ve İstanbul yorumlarına geçelim. İlk 3 ayak biraz daha zor ama ben her zaman şunu savunan biriyim. Yani bazı ayakları evet zor olarak değerlendirip kalabalık geçmeliyiz ama bazı yerlerde de el kolaylaştırmalıyız. Özellikle son 3 ayakta ön planda vereceğim atlar olacak. Yani gönül rahatlığıyla hangisi kafanıza yatıyorsa son ayaklarda özellikle verdiğim atlarla alternatiflere yönelerek kupon ufaltmaya gidebilirsiniz. Ama bence özellikle ilk iki ayak bugün ikrami çok ciddi anlamda belirleyecek ve beklenmedik atlar kazanabilir. Biz yorumlarımıza başlayalım. Gerisi sizde.
Yedili plasaya baktığımızda ben burada 9 numara Twist and Shot'la başlayacağım. Yani bu at en son yarışta bariz yarış gördü. Çünkü üzerine gidilmedi. Bir yere kadar kolay gelmesine rağmen Adidas'e belki yürüyebilirdi birincisi ama böyle erken bir şekilde enseye basıp kolayca koşuyu tamamladı. Bugün çok süratli bir yarış olmayacak. Eva var öne gidebilecek. Onun dışında çok böyle hamle yapabilecek bir at göremedim. Büyük ihtimalle ya liderliği alır ya ikincilikte bekler. Her türlü gidişatta bence 9 numara Twist and Shot'ın bu rakiplerin geçme ihtimali çok yüksek. Bir tık ön plan değerlendirsek de biraz daha kendimizi garanti altına alabilmek adına 5 numaralı Secret Eagle'ı 7'li plası için rakip olarak öneriyorum. 7'li plası için sıralamam 9 ve 5. Altılı ganyan ilk ayına gelecek olsak ben burada peşini bırakmayacağım bir at var. Bugün bir kere daha ön planda önereceğim. Bugün sanki hissiyatım beni yanıltmazsa olacak gibi duruyor. O isim 8 numaralı Arısan. Yani gerçekten bu atla ilgili bugün hissiyatım çok kuvvetli. Genelde hissiyatım da beni yanıltmaz. Arısan aslında çok uzun zamandır önerdiğim, kazanmasını beklediğim atlardan biriydi. Birçok yarışında kazanıra girse de bir türlü o bitirici hamle ve yarışı kazanma sonucu gelemiyor. Ama özellikle yeni çıkış içerisinde olan jokeylerimiz, aprantiler bu tür atlara bindiklerinde bir anda net performansla kazanabiliyorlar ki bugün de çıkışta olan bir jokey, yeni olan jokey Ali Yıldız var üzerinde. Arısan son yarışında birkaç sıkıntı yaşamasına rağmen grubun hemen dibinde bitirdi ve güzel bir 5. etmeyi başardı. Birçok rakibinde geçmeyi başardı. O gün için söyleyebilirim. Bugün yine önemli bir kilo avantajı da geliyor. Yarışta yani şartlar aslında çok lehine. Eğer o bitirici hamle bugün gelebilirse sanki 8 numaralı Arısan bizim o takip etmemizin ekmeğini bugün bizlere yedirecek gibi görünüyor. Benim ilk ayakta çok net favorim 8 numaralı Arısan. İlk rakip 5 numaralı Akış. Bu at en son 3. elde ettiğinde ciddi anlamda kazanarak girmişti. Ama son 300 son 400'ler civarında dışa savrulması kazancı yarıştan 3. ayrılmasına neden oldu. Bugün aynı performans devam ettirirse mutlaka başarılı olacaktır. Daha sonra 6 numaralı Cesur Buğra, 3 numaralı Halay, 1 numaralı Üruçan çok süratli bir yarış olmayacak. Startla beraber önüne düşebilirse, istediği tempoyu kurabilirse bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. Kalabalık geçecekler dikkat etsin. 4 numaralı Kayaların Fatih ve ne kadar son yarışını çok fazla beğenmesem de bu tür gruplarda çok böyle beklenmedik yarışlar anlık olarak gelebildiği için 2 numaralı Abone'yi öneriyorum. Normalde Abone'nin yarışları iyi değil ama Abone özellikle bu tür kendini unutturduğu zamanlarda çok ciddi sürprizler yapabilen ve bu tip gruplarda sürprizler çıkabilen bir grup olduğu için son sıradan da olsa değerlendirmekte fayda var. 8 önde, 5-6, 3-1, 4-2 sıralamam.
Dördüncü koşuya bakacak olsak burada da önceliği biraz daha sprinter isimlere verebiliriz. Çünkü yarışta öne çıkabilecek çok at var. Bunlar kimler? Dilan Kız var. Onun haricinde Şintay var. Şans Kaynağı var. Begrat önde giden bir at değil ama ön gruba yakın giden bir at. Javaronok var. Yani bu isimler öyle ya da böyle bir yer tempo yükselteceklerdir. Ben özellikle iki tane atı biraz daha ön plana almak istiyorum ama bence bu yarış çok kolay değil ve özellikle bu yarış yarınki ikrami ciddi anlamda belirleyecek. Bunlardan biri 5 numaralı Eda Yap. Eda Yap aslında şöyle bir açayım detayını. Şu üçüncülüğünde çok beğendim. Hatta bu altıncılığında da yazdığım ama biraz daha böyle geri planda bıraktığım atlardan biriydi. Çünkü azıklarını çok beğendiğim için yazmıştım. Fena bir yarış yapmadı. Daha sonra baktım uzun mesafeye çıktı. Uzun mesafede beklediğimizi veremedi. Bugün tekrardan kısa mesafeye geliyor. Yarışın süratli gidecek olması özellikle burada Eda Yap'a çok yarar. Sonlarda yapacağı ataklar 5 numaralı Eda Yap'ın çok iyi bir netice almasına neden olabilir. Benim buradaki favorim 5 numaralı Eda Yap. İlk rakip 4 numaralı Prenses Turbo. Yani iyi sprinter. Özellikle bu tür gidişatları bulduğunda sonlarda adını duyurabilen atlardan biri. Bugün yarışın zaten süratli gitmesini bekliyoruz. Mesafenin kısalması bence çok çok önemli çünkü bu atın çok kısa bir sprinti var. Sonlarda yapacağı ataklar 5 numara gibi 4 numaralı Prenses Turbo'ya da iyi netice almasına neden olabilir. 5 ve 4 birazcık rakiplerinin önünde ama daha sonra 2 numaralı Çağlayan Şelale, 1 numaralı Prenses Lina, 8 numaralı Şans Kaynağı, 6 numaralı Selcan Hatun son yarışında sürpriz bekliyorum diye önermiştim. İyi koştu ama kazanamadı. Bugün uygun da kilosuyla beraber o beklediğimizi verebilir. Daha sonra 9 numaralı Bekrat, 11 numaralı Cüda, 12 numaralı A'daş'ta mesela sürpriz arayacaklar. A'daş'a dikkat etsinler. 10 numaralı Javaronok ve 3 numaralı Dilan Kızı yazarak burayı net bir şekilde kapatabiliriz. Bence burası çok kolay bir yarış değil. Tüm atlara şans veriyorum. 5. koşuya gelecek olursak burada da önceliği, bir saniye, siteden bana mesaj geldi şu an. Büyük ihtimalle YouTube'da ne zaman yayınlayacaksın diye bir mesajdır. Buradan da bekleyen herkese selamlarımı iletiyorum. 5. koşuya bakacak olsak aslında burada dikkat çeken tek bir at var. O da 4 numaralı El Oldas. Yani El Oldas ilk yarışını 1.17 içerisinde kazanarak büyük bir başarı elde etti ki 1.17 yaparken çok da zorlanmadı. 1.17 yapan bir atın mutlaka bu tip gruplarda yine söz sahibi olması gerekiyor. Tek sıkıntı yani bu tür atların ikinci yarışta biraz zorlu olabilir ve eksik performans sergileyebilirler. Ben bir yarışına bakarak El Oldaz'ı banko demeye dilim gitmedi ama eğer ilk yarışını sergilerse ve bugün bizlere evet ben iyi bir atım izlenimini bırakırsa o zaman değerlendirmeye başlayabiliriz ama bence bir yarışta izlemeliyiz diyerekten ben sadece 4 numaralı El Oldaz'ı favori olarak önermekle yetiniyorum. İlk rakip arası olmasına rağmen ilk yarışını çok gösterişli bir şekilde kazanan 1 numaralı Sword Master yaptığı yarış ortada, görüntü olarak da performans olarak da çok iyi bir yarışa imza attı. Bugün eğer arada Engellenmezse mutlaka iyi bir performans sergileyecektir. 4 ve 1 rakiplerinin ciddi anlamda önünde olsa da iki tane farklı attan bahsedeceğim. Bunlardan biri büyük ihtimalle yarın puanlamada geride kalacak olan 5 numaralı Yaşam. Yaşamı birkaç tane bültene baktım, bu kadar geride kalmasına şaşırdım. Çünkü Yaşam özellikle son ikinciliğinde hem derece olarak hem de performans olarak sentekte iyi bir yarış yapmıştı ki bu koşuya da yaptığı özellikle iki tane uzun çalışmayla geliyor. Hazırlıklarını ve görüntüsünü fena görmedim. Birinci kulvardan çıkıyor. Büyük ihtimal startla beraber önlere çıkıp liderliği alacaktır. Yani dinçlikle de birlikte bir 5 numara Yaşam'dan bir beyaz bayrak izlersek şaşırmam. Kazanması durumunda da bir anda ikramiyeyi yukarı çıkardığını görebiliriz. Cazip atarına dikkat etsin. Bir de bunlarla beraber 7 numaralı El Maestro diyeceğim. 4 önde, 1 rakip, 5 ve 7 daha sonra. 6. koşuya baktığımızda aslında yıksak mı, işte cazip at arasak mı, farklı ata yönelsek mi diye çok düşündüğüm yarışlardan biri oldu ama biraz daha böyle gidişat yönünden kendimi kandırdığım demeyeyim de kendime böyle ikna ettiğim bir yarış oldu. Yani yarış yavaş tempoda gidecek gibi görünüyor ama ben öyle gideceğini sanmıyorum. Neden? Çünkü burada birçok isim yarışı çalmak adına hamlelerde bulunacaktır. Bunlar Bank Account, Good Child, Sofyani. Yani bu atların üçü de bence bir yerlerde mücadeleye girecekler. Burada Good Child sanki önde gitmiyor gibi görünebilir ama bu at eski ilgilerinde önde gitmesinden ziyade ön gruba yakın gidiyordu. Son yarışta sanki bekleme yarışı yapmış gibi görünebilir ama o gün bekleme yarışı yapmaktan ziyade önde çok süratli giden atlar olduğu için öne gelemedi. Bugün yarış çok süratli olmayacağı için ben Vedat Abiş'in çok böyle sabırlı beklemekten ziyade Bank Account'la beraber Sofyani'yi bir yerlerde zorlayabileceğini ve tempo yukarı çıkarabileceğini düşünüyorum. Bir numara Anadolu Koparan zaten bugüne kadar kendini kanıtlamış. En son yarışında 2000 derecesini 2.03'lere kadar indirmiş bir attan bahsediyoruz. Bugün yine ilgilene start alacak ki ciddi bir rakamla satın aldığını zaten birçok kişi biliyordur. Bence bugün o beklenen gidişat da oluşacaktır. Bir numaranın ben kazanacağını düşünüyorum ve günün bankosu olarak bir numaralı Anadolu Koparan'ı öneriyorum. İkili alacaklar varsa 2 numaralı Bank Account'u değerlendirebilirler. 7. koşuya gelecek olursak, yani Maiden analizim beni biraz yanıltmazsa burada çok iyi koşacağını düşündüğüm bir at var. Alternatif tek olarak kupon ufaltmak isteyenler de değerlendirmeye alabilirler. O isim 2 numara Dorukan Bey. Yani Dorukan Bey ben gidişattan veya başka faktörlerden ziyade zamanla takip listeme almamla ön plana önereceğim. Çünkü ben bu atı zamanında yaptığı yarışlarda beğenimi kazanmıştı. Birkaç yarış kollamıştım. Hatta özellikle kısa sentik yarışlarında iyi performanslar sergilediği koşular da var. Son yarışı kötü. O biraz uzun mesafe etkendi. Ama şöyle bir detaya bakacak olursak bu at bir yarış önce kısa mesafede koşarken Kuzgun Efe gibi bir atın dibinde koşuyu bitirdi. 1.29.49 yaparken diğer yarışın ikincisi kimdi?
Bu değil. Bu. Savabar o koşuyu kazanırken ki Savabar o gün banko önermiştim. İkinci olan Toyguran da 1.29.91 yaptı ki Toyguran dediğimiz at o günden sonra çıktığı yarışında maiden'dan çıkmayı başardı. Daha doğrusu o günden sonraki değil, ondan sonraki yarışında maiden'dan çıktı. Yani anlatmak istediğim şey şu. Bu at o gün çok daha böyle iyi bir yarış sonra iyi yarışlar sergileyen atların yanında başarılı performans yaptı. Bunun yanında yarış çok süratli de gidecek. Çünkü öne çıkabilecek Deniz At gibi, Gangaster gibi, Uçan Kuzey gibi, Berkay Güzeli ve Ester gibi isimler var. Bunlar da bir yerler tempolara gireceklerdir. Yani Dorukhan Bey eğer böyle çok eksik bir performans sergilemezse hem gidişat yönünden hem de böyle benim takip listemde olmasıyla ben bugün kazanmaya çok yakın görüyorum. Kupon ufaltmak isteyenler varsa ikinci bir tek arayanlar 2 numara Dorukhan Bey'i alternatif adaylardan bir diğeri olarak değerlendirebilirler. Rakip yazacaksak devreye girebilecek çok fazla var. Bunlardan biri 5 numaralı Berkay Güzeli, diğeri ilk defa koşacak olan 6 numaralı Çıraylı Kız. Yani aslında burada 2 numarayı tek atmama nedenim biraz da 6 numarayı yazmak isteyeyim. Çünkü bu atın hazırlıkları ve genel görüntüsü çok kötü değil. İyi bir ekip tarafından hazırlanıyor ve genelde de bu ekibin hazırladığı atlar başarılı oluyor. O yüzden de bu at da yarış hayatından kazanarak başlarsa şaşırmam. 3. sıradan değerlendirebiliriz. Daha sonra 3 numaralı Gangaster, Tolga Yıldız tek bir ata biniyor. Zamanda iyi yarışlar yapmış bir Gangaster var ve bugün bakalım nasıl bir performans sergileyecek. 1 numara Deniz At'la beraber 4 numaralı Uçan Kuzey'i de değerlendirebiliriz. 2 numara tek adayım. 5, 6, 3, 1 ve 4 rakipler. Geldik günün kapanış ayağına. Burayı kısa geçebileceğimize inanıyorum. 2 tane at önereceğim. Bunlardan birini de alternatif tek aday olarak paylaşmayı düşünüyorum. Bu isim 10 numara The Glove. The Glove belki birçok kişi uzun mesafe değerlendirim diye düşünürken ben tam tersini düşünüyorum. Kısa mesafe çıkmasını ve kısa mesafede ön planda önermeyi sabırsızlıkla bekliyordum ve bugün karşıma geldi. Bu kadar şartların ve birçok faktörün lehine olduğu bir koşuda denk gelmesi de ayrı bir detay. Çünkü burada çok böyle muazzam bir tempo olmayacak. Öne çıkabilecek Kral Çıplak var. Onun haricinde Odri Meydan var. İki atın da ben çok dirençli kalacağını veya bitirebileceğini sanmıyorum. İkisinin de arası var. Onu ilk atlayacak isim The Glove olacak. Baktığımızda üstteki ciddi rakipler arasında bir 9-10 kiloluk fark var. Bunu en şekilde değerlendirecek. Ve baktığımızda bugün takı değişle beraber çok daha böyle 800'lük iyi çalışmayla gelen bir The Glove görüyoruz. Eğer ben son oyunu taşıyayım, biraz daha kuponu daha da ufaltayım, çok da fazla bütçem yok diyorsanız bence son ayakta büyük ihtimalle 2 numara Paydar'ın AGF oranı yüksek çıkacak. Ama tek adayı olarak isteyenler alternatiflerden biri anlamında 10 numara The Glove değerlendirebilirler. Ben bu atın bu mesafede çok iyi koşacağını düşünüyorum. Ciddi anlamda da dikkat diyorum. Ama son yarışını çok beğendim. 2 numaralı Paydar'ı da karşıma almak istemiyorum. Çünkü bu at en son yarışında Buradaki rakiplerin birçoğunu geçerken 1.23.49 yaptı ki güzel bir derece imza attı. Üstelik bu dereceyi de kolay yaptı. Yani çok böyle zorlanmadı ve o gün birkaç sorun da yaşaması bu anlamda iyi bir performansını bizlere gösterdi. Eğer 10 numaralı The Glow beklediğimiz yarış yapamazsa hemen hemen benzer grupta start alan 2 numaralı Payidar buranın biraz daha böyle bizim için sigortası olacaktır ve rakip olarak öneriyorum. Son ayak için sıralamam 10 numara önde, 2 numara rakip diyerek bugünkü İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Bu saate kadar bekleyen, desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi çarşamba akşamı 23.30'da Padok TV'de İzmir yorumlarında orada olacağım. İsteyen herkesi beklerim. Başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Bir sonraki yayına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.